Hepinize merhaba arkadaşlar. Kali Linux hack eğitimi dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu dersimizde bilgi toplama konusunu izleyeceğiz. Arkadaşlar, hedefimiz hakkında bilgi toplama nasıl yapılıyor? Hazırsanız öğrenmeye geçelim. Arkadaşlar, bunun için çeşitli programlar kullanıyorum. Birkaç programı göstereceğim ben. İlk programıma geçiyorum. Arkadaşlar, Google'ımızı açıyoruz ve Userrecon GitHub yazıyoruz ve Enter'e basıyoruz. Zaten ilk sayfada çıkıyor. Bunu açayım. Evet, evet arkadaşlar, kullanacağımız program bu. Ee, buraya geldikten sonra terminalimizi açıyoruz. Şimdi arkadaşlar, buradan direkt doğrudan zip deyip indirebilirsiniz. Sonra zip'ten çıkartarak da kullanabilirsiniz. Ama artık e, GitHub kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden bu linki kopyalıyoruz. Ondan sonra terminalimizi açıyoruz. Eğer sizde GitHub kurulu değilse kodu yazayım arkadaşlar. Klavyemi Türkçe yaptım. Git. Git yazıp Enter'e basayım. Bu program bende daha önce yüklü olduğu için arkadaşlar böyle bir kod verdi. O yüzden sizde yüklemeye başlayacaktır büyük ihtimal. Daha doğrusu zaten kodu yanlış yazmışım ben ama tekrar yazayım. Evet arkadaşlar, yükleme başladı gördüğünüz gibi. Ee, ben de yüklü olduğu için böyle, zaten sizde yükledi. Ee, bu ne işe yarıyor? Git clone kodunu kullanmamız için Git'i kurmamız gerekiyor. O yüzden ben Git'i koydum. Hazırsanız şimdi kopyaladığımız linki çalıştıralım. Git clone ve kopyaladığımız link arkadaşlar. Yapıştırayım. Enter'e basayım. Bizim için indirmeyi başlatacak.
Evet, indirmemiz tamamlandı. Şimdi C D diyeyim. Evet, tab'a basayım ve e, pardon ya. Tab'a basayım ve Userrecon'un içine gireyim. L S yazayım. Evet, programlarımız inmiş. Şimdi tek yapmamız gereken üçüncü kodumuzu yazmak. O kodu yazıyoruz arkadaşlar ve enter'e basıyoruz. Kodumuz yazıldı. Bir hata görmüyorum. Evet. Son olarak son kodumuz olan bas ucise konu yazıyoruz ve enter'e basıyoruz. Evet arkadaşlar, programımız çalıştı. Buraya tek yapmamız gereken hedefimizin kullanıcı adını kopyalayıp yapıştırmak arkadaşlar. Bu program ne yapıyor arkadaşlar? Tüm sitelerde bu kullanıcı adını tarıyor ve bize bu arkadaş hangi web sitelerini bu kullanıcı adıyla kullandığını bize gösteriyor arkadaşlar. Kullanıcı adını yapıştırdım ve enter'e bastım arkadaşlar. Programım çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Instagram hesabımı buldu benim. Hemen şöyle tıklayabilirim. Ee, şöyle. Hatta Twitter, Instagram'ım açık zaten. Sonra program çalıştığı için Kontrol C yapayım. Evet. O devam ederken ben size göstereyim. Yapıştırıyorum. Kopyalama yapamamışım. Hareket ettiği için sanırım. Heh, Open link diyeyim. Direkt açsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hedefimin bana Twitter hesabını da buldu. Bakalım başka ben hangi hesapları kullanıyormuşum. Tabi arkadaşlar, buradaki e, tüm hesaplar bana ait olmayabilir. Mesela ben Gravity diye bir hesap kullandığımı hatırlamıyorum.
Çoğu başkasına ait olabilir ama arkadaşlar e, yine de bize birçok şeyi, benim kullandığım programı, e, bu kullanıcı adıyla kullandığım siteyi bana verecektir. Arada tarıyor arkadaşlar. Çok fazla sapma yapıyor. En sonunda bunları bir text dosyası haline getiriyor ve benim kullanıma sunuyor. Bu kullanım bu kadar arkadaşlar. Bitmesini bekleyeyim. Bu yüzden videoyu durduracağım. Bitince devam edelim. Evet arkadaşlar, programımızın taraması bitti. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bize diyor ki bir text dosyası oluşturdu. Ee, hemen kontrol edelim isterseniz. Şöyle az, az ineyim. Terminalimize çıkarsın. Buradan çıkayım. Home'imize gelelim. Şurada arkadaşlar zaten YouTube'un içine indirmişti. Sayacağım. Bakın burada iki tane bize şey oluşturmuş arkadaşlar. Bu ikinciyi neden oluşturmuş anlamadım ama hemen bakayım Murat Text'in içine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bütün siteyi buraya koymuş arkadaşlar. Tüm linklerini buraya koymuş. Buradan arkadaşlar kopyaya yapıştır yaparak tek tek böyle kontrol ederiz. Ve hedef hakkında bilgi ediniriz arkadaşlar. Mesela bu ben miyim? Ben Pinterest kullanıyor mu? Bir bakmam lazım. Pek hatırlamıyorum Pinterest hesabım var mı diye. Bu neden gerekli arkadaşlar? Biz şimdi bir sonraki şeyde brute force saldırısı yapacağız. Eğer bu hesabın şifresini kırarsak bu hesapları tek tek ele geçireceğiz arkadaşlar. Bu yüzden önemli arkadaşlar. Yani Instagram'a ele geçirsek diğer tüm arkadaşlar ve hedefimizin tüm hesaplarını ele geçirmek için önce hangi hesapları kullandığını öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Pinterest login istiyor. Direkt profil atmadı beni. Siz öbür siteye deneyebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.